Alkışlar Hayriye Hanım için. Sayın Hayriye Tarhan, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ne güzel yarıştı Mehmet Bey.
Evet, bu arada gerçekten çok başarılı yarıştı.
İnşallah siz de onun kadar başarılı olursunuz da daha yüksek puanlar alırsınız. Çünkü ne yazık ki performansa yakışmadı o puan. Sona doğru az süre kaldı. Ne olduysa ondan dolayı oldu.
Evet, aslında söylediği gibi zamanı yönetmek, iyi yönetmek gerekiyordu.
Çok da kafaya takmamak lazım. Burası çünkü evet değil mi?
Burada eğlence için aynen, aynen, aynen.
<clears throat> Oyun alanı burası efendim.
Kesinlikle.
Salalım kendimizi ama biraz da hırslanmak da gerekir. Ki tekrar karşı karşıya gelebilelim.
Umarım. <laughs>
Hadi hayırlısı. Hemen yarışmaya geçmek istemiyorum çünkü bir şey biliyorum sizinle ilgili. Zannediyorum böyle bir kendi işinizi kurma aşamasındaymışsınız.
Evet, öyle bir fikrim var. Umarım
Ne yapıyorsunuz? Bak bizim çok uğurludur ayağımız. Ondan dolayı anlatın istiyorum.
küçük bir kafe açmak istiyorum. Onunla ilgili çalışmalarım var. Aralık sonu gibi inşallah olacak. Bir de evet,
İnşallah şu ortalık da düzelir. O eski normal denen şeye biraz daha fazla yaklaşırız.
aslında kafe kısmında şöyle bir şey oldu pandemiden sonra. İnsanlar içeride çok sıkıldığı için yasaklar kalktıktan sonra kafeler çok fazla rağbet görmeye başladı. Kafeler, restoranlar vesaire. Bu sürecin ilk başlangıcını kaçırmak istememiştim ama kaçırdım. Umarım işte yeni yılla belki.
İkinci dalgayla birlikte.
<laughs> Yok, hala artık aynı alışkanlıklarımız devam edecek dedim. Lütfen hiçbir dalga gelmesin. <laughs> Sadece denizdeki dalga gelsin bundan sonra, çok zorlandık çünkü.
Katılıyorum efendim, katılıyorum bu iyi dileklerinize. Ümit ediyorum burada da tsunami gibi yarışırsınız. <laughs> 9800 puan kazanırsınız. Gelsin mi ilk soru?
Gelsin.
Hadi bakalım. Çok zor değil. Arapça kökenli bir kelime. Aa, bu o değil, pardon. Tarihi sembol veya hatıra niteliğindeki yapı.
Anıt.
Evet, Arapça kökenli olsaydı abide derdik.
Basamıyorum galiba.
Bu işte Arapça kökenli. Unutulmuş bir kelime değil ama. Buyurun gelsin. Çok iyi duruma getirme, geliştirme, güçlendirme bu anlamlardadır. Arapça kökenli bir sözcüktür. Mesela kişiler için de kullanılabilir. Sağ olsun bizi çok iyi duruma getirdi. Bizi nokta nokta etti.
İhya.
Bravo! Ben bir harf alınır diye bekliyordum. Maşallahınız var. Buyurun beş harfli cevaplar efendim.
Teşekkürler.
Sıvı püskürtmeye yarayan araç. Türkçesi püskürteç.
Sprey.
Sprey. 500 puan daha. Haydi gelsin ikinci beş harfli cevabımız. Hızlısınız maşallah. Buyursunlar efendim. Birini, özür dilerim, birinin işini görmesi için kendi yerine bıraktığı veya yetki verdiği kimseye vekil diyoruz.
Vekil.
Bir saniyenizi yedim o aklımda, merak etmeyin. <laughs> Buyurun altı harfli cevapları efendim. Çok kolay bir soru bu. Bitki, tüy ve benzeri şeyleri çekerek yerinden çıkarmak. Çekip koparmak.
Yolmak.
Yolmak. 600 puan daha.
İyi miydik, güzel miydi, kolay mıydı sorular?
<laughs> Evet.
Hayat böyle midir? Hayır.
Değil.
Arada öyle sorular çıkar ki.
Ama 999. bölümdeki topaçtı galiba sorusu.
Hı.
O benim bildiğim bir şeydi. Görünce çok şaşırdım. Aa, topaç falan.
Yakın zamanda sordum.
Evet, sanırım 999.
Evet, evet.
bölümde, tam hatırlamıyorum ama.
O kadar hesaplayamıyorum ben de.
Yani
Vallahi ihtiyarladım artık efendim.
estağfurullah, <laughs> estağfurullah.
Bunu da daha önce sordum mesela. Sorduğum kişilerin her biri ne biçim insansın der gibi baktı yüzüme. Bir bakalım. Tramvay sürücüsü.
Harf alayım.
Alalım bir harf. Sanki bir süper kahraman ismi gibi. Hani böyle Gotham şehrinde dolaşıyor gibi tramvayıyla.
Bir harf daha alayım.
Buyurun. Hı. Gerisi gelir yahu. Gotham dedik, süper kahraman dedik. Zaten hani belli bir ek vardır ya mesleki olarak kullanılan. Mesela kameraman. Değil mi efendim?
Ama işte V <laughs> olunca
Oraya bir sesli harf koyacağız artık.
Vitaroy gibi.
Hoppa! Olmaz.
<laughs>
Olmaz. Olmaz.
Salladım zaten. Şu hiç aklıma bir şey gelmiyor.
Hani yabancı kökenli bir kelime olduğu belli. Yabancı kökenli mesleki unvanlarda bir ek vardır. Mesela kameraman gibi. <laughs>
Vetman, Vetman, Vatman.
Ne? Vetmen değil. Vatman o! Yahu Gotham'a kadar gittim. Neredeyse projeksiyon dayayacaktım duvara. Ağır ağır.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum.
Buyurun gelsin yenisi. Hiç beklemeyin. O eski ritme dönelim. Diyor ki mecazi anlamda birine veya bir şeye duyulan istek, sevgi ve ilginin azalması.
Soğumak.
Çok güzel. Ondan uzaklaşmak. Tamam. 7 harfli bir tek kelimedir. Kolay sorudur. Buyurun. Mor rengin koyu tonlarından birine adını veren çiçek. Mor rengin koyu tonlarından birine adını veren çiçek. Elizabeth Taylor'ın gözleri.
Manolya.
Manolya mı? Hayır.
Eflatun.
Eflatun çiçek değil.
<laughs> Şarkısı da vardı galiba bunun ya.
Değil mi? Bir masum.
Menekşe. <laughs>
<laughs> 700 puan değerinde. 4200 kasamız. 2 tane 8, 2 tane 9, 2 tane 10 harfli cevap kaldı. Güzel tarafı nedir? Puan. Daha güzel tarafı nedir? Süre. 2 dakika 46 saniye var. Aceleye mahal yok. Tamam. Hadi gelsin. Sızlanarak, can sıkacak biçimde sürekli ağlamak. Tek kelimedir. Garip bir kelimedir. Sızlanarak, can sıkacak biçimde sürekli ağlamak.
Harf alayım.
Aldık bir harf. Süremiz var. Çok güzel yerden geldi o Z harfi. Sürekli can sıkıcı bir şekilde ağlamak.
Harf alayım.
Yapmayın.
<laughs>
Bir tane daha. Master'ın A'sı. Kaderinizi küstürdünüz. Bak, mak diye bitiyor. Onu öğrendik.
Sızlanmak. Ay yok.
Z, Z, Z. Can sıkıcı şekilde ağlamak. Yeter ağlayıp durma. Git odanda.
<laughs> Zıbar, zıbarmak, zıbarmak.
Zıbar?
<laughs>
<laughs> Zıbarmak başka şey. Hayır.
Evet.
Ağlamak, ağlamak. Sonu hangi eklerle bitiyor ki acaba?
Makla bitiyor da baş,
Ağlamak gibi mi?
zırlamak.
Zırlamak. Hayriye Hanım, bakın sizi tek başınıza bırakıyorum bundan <laughs> sonra. Çünkü ben işin içerisine girdim mi sizin daha çok karışıyor kafanız gibi geldi. Şu hani anıttaki, ihyadaki, spreydeki, vekildeki. Vatman'dan sonra olay değişti. Unutun artık Vatman'ı. Kolay sorular bunlar, halledersiniz bunları. Birleşik kelime, birleşirken de ses düşmesine uğramış, olmuş size 8 harfli. Son 8 harfli cevap. Bir işi veya bir sözü bir kimseye mal etmek, ona yüklemek. Adına sunmak anlamında da kullanılır. Adına sunmak. Yani bu laf anonim bir laftır ama Fehmi Paşa'ya mal ederler.
Harf alayım.
Ya da bu kitabı babamın adına sundum.
İthaf etmek.
O ithaf etmek. Bir taraftan bu neydi?
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. O laf yani anonim diye geçer ama Fehmi Paşa'ya da mal edilir, yüklenilir.
Harf alayım.
Aldık bir harf daha. T'den sonrası mastar. İthaf etmek gibi bir şey işte.
Harf alacağım.
Aldık bir harf daha.
Atfetmek.
Durdurun, durdurun. Birinin gözü mü değdi acaba? Şöyle bir bakıyorum ama zannetmiyorum yani. Hepsi çok tatlı insanlar. Hadi geri dönelim.
Evet, dönelim.
Tamam, o eski Hayriye Hanım'ı istiyoruz biz. Başladığındaki o cevval Hayriye Hanım'ı. Elimizde çünkü 4 tane soru kaldı. Asıl puanları bu sorular verecek. Toplamı 3800 puan. Buradan alır 9000 yapar. Kötü durumda <laughs> değiliz ama daha iyi duruma gelebiliriz. Haydi Hayriye Hanım. Mecazi anlamda birine namusuna dokunur bir suç yüklemek. O kişiyi alalım mı harf?
Alalım.
Aldık bir harf. Birine namusuna dokunur bir suç yüklemek. O kişiyi Kirletmek. Bir harf daha.
Harf alalım.
Bir harf daha. Kirletmek gibi bir şey.
Lekelemek.
Ne yapalım? Hayriye Hanım, mahsus mu yapıyorsunuz bunu? Allah aşkına lekelemek doğru cevap efendim. Ne? Şu anda biz ne yaşıyoruz?
Ya inanın bunlar gerçekten çok kolaydı.
<laughs>
Niye öyle oluyor bilmiyorum.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Kendisi zaten tanışma videosunda demişti ki ben oraya evdeki gibi değilmiş demeye geliyorum. Diyeceksiniz galiba <laughs> en sonunda.
<laughs> Ya ilk başlarda da yine heyecanım daha azdı. Şu an giderek artıyor. <laughs>
Giderek artıyor ama yapmayın. Lazım olan yeri burası. Ve şu 14'lünün içerisindeki en zor sorulardan birisi çıkıyor karşınıza. Kalıplaşmış bir tabir ama çok yaygın kullanılmaz efendim. Uğraştıracak sizi diye korkuyorum. 13 saniye kaldı. Ha gayret. Bu bittikten sonra iki soru var. Şehirde yaşayan, şehir yaşamından beslenen şair müzisyenler için kullanılan bir tabirdir. İki kelime. Şehir demişiz, şair demişiz. Bob Dylan. <laughs> Vallahi öyle yani aslında. Şehirde yaşayan, şehir yaşamından beslenen şair müzisyenler için kullanılan bir tabir. Evet çok yaygın değil ama kalıplaşmış tabirdir. Şehir ve şair. Bravo Nur Hanım.
Hiçbir şey çağrıştırmıyor şu an hiç.
Harf alsaydık keşke.
Artık alamıyoruz da.
Ne yazık ki. Neymiş? Kent ozanı zor soruydu. Kabul etmek lazım. İş biraz daha yokuşa vurdu kendini. 6600 yapmıştı Mehmet Bey, hatırlayacaksınız. 7000 yapabilecek durumdasınız. Yani 4 tane harf alabiliriz. Bunu 6 saniye içerisinde <laughs> yapamayız ama. Mümkün olduğu kadar az harf alalım. Gördüğümüz gibi de basalım. 2 tane soru var. İkisi de 10 harfli. Kolay olanı ikincisi. Şuna bir bakın. Her bir bireye, her birine anlamında bir sözcük dizisi. İki kelime. Her bir bireye, her birine.
Herkes için
Her birine 4 tane.
paylaştırmak, paylaşmak
Her bir bireye 2 tane veriyoruz. Nokta nokta 2 tane düşüyor.
hakkına <laughs>
Her bir birey, her birine 5 tane düşüyor.
her birine bir
Nokta nokta 5 tane düşüyor.
Hakkına.
Hayriye Hanım.
<laughs>
Hayriye Hanım. Hayriye Hanım.
Evet, nazar değdi.
<laughs> Neymiş bu?
<laughs>
Kişi başına. Çok zor değildi bu.
Ya benim gerçekten artık kelimeleri görüyorum, hiçbir şey çağrışmıyor. Hiçbir şey çağrıştırmıyor.
Yok, harf de almıyorsunuz zaten. Otomatik basıyorsunuz. Yapmayın yahu öyle. Bu soru çok kolaydı. Ne yazık ki yetişmeyecek ama en azından bu 4000'i 5000 yapar. Tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam.
İkileme gibi bir şey. Birebir aynı harfler değil ama ikileme gibi bir şey. Şöyle de sorduk. Aşırı samimi öpücükleri niteleyen bir söz öbeği.
Harf alayım.
<laughs> Aldık.
<laughs>
Aşırı samimi öpücükleri niteleyen bir söz öbeği.
Şapur şupur.
Nedir nedir?
Şapur şupur.
Şapur şupur. 900 puan değerinde. Olmadı. Keyifli miydi?
Evet, çok keyifliydi. Çok eğlendim gerçekten.
Benim için de öyleydi. Gerçekten teşekkür ederim. Bir de koca alkış isterim.
Ben teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun.